Sana reddedemeyeceğin bir teklifte bulunacağım. On bin dolar.
On bin?
Tamam. Yirmi bin dolar.
Yirmi bin?
Uzatmayalım. Elli bin dolar. Daha da fazla etmezsin zaten. Kabul etmek için son üç saniyen. Üç.
Kabul ediyorum. Ah, kabul ediyorum. I do agree.
Sakın beni dolandırmaya kalkma yalnız. Şu anda karşında sorunlarını parayla çözmeye çalışan bir Yeşilçam teyzesi görüyor olabilirsin. Ama o zaman Hollywood filmlerinden çıkmış bir intikam meleği görürsün, haberin olsun. Sabah erkenden bu evi terk edeceksin.
Of course.
Gördün mü Django?
You know who I am. I'm Shazzy Man. And I'm rich. Oh, mis gibi para kokuyor ya.
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up, Shaziman. Come on. Hast du Spaß? Jeder ist hier.
Move to dance, bring it up, get on the floor and shake it up. Clap your hands, turn around, you like to dance with Shaziment. Raise your hands, bring them up, take all your moves and mix it up. Shake your head, look around, you like to dance with Shaziment.